Orhan Bey,
Holofira, beni az dinle.
ne konuşacağız?
Her şeyi öğrenmişsin. İlk benden duymanı isterdim.
Değişen bir şey yok. Sen doğru olanı yapıyorsun.
Holofira bak. Ben çok düşündüm. Ama hiçbir çıkar yol bulamadım. Devletim için, ailem için buna mecburdum.
Ben senin gerçeğini biliyorum. Sana da başka türlüsü yakışmazdı zaten.
Ama ben seni asla bırakmayacağım Holofira. Hiçbir zaman senden vazgeçmeyeceğim.
Bırakmayıp ne yapacaksın? Annen gibi ikinci eşin mi olacağım?